Hepinize merhaba arkadaşlar.
Artık senden uzun boy.
Bugün Kerem ile birlikte Short Creepy Stories oynuyoruz.
Artık çarpılmış Kerem.
Evet. Of Kerem abi çok güzel çalıyorsun.
Sesi geliyor mu?
Lan nasıl çalıyorsun oğlum?
Şu an var ya klavyede tüm tuşlara basıyorum.
Bir kalksana ben deneyeyim de. Kalk ne?
Yok yok olmaz.
Kalk bir deneyeyim kalk.
Deneyemezsin deneyemezsin.
Kalk kalk.
İzin vermiyorum. Gel şarkım bitti.
Deneyelim. Oğlum bu oyun kendisi çalıyor Kerem.
Hayır hayır notalar aynı o yüzden.
Oyun kendisi çalıyor.
Hadi gel şuraya. Bura nere? Gece temizleyici. Evet bakıyorum.
Okuyalım.
Oku oku de oku de oku de.
Tamam.
Read the story de.
Kitap uçuyor.
Uçuyor. Harbi. Ben gittim bir yere gidiyorum şu an.
Ben de gidiyorum, bekle beni. <laughs> Kerem onu sen mi çaldın?
Gittim. Evet.
Ama ben çaldığımda da aynı ses çıktı.
Çok iyi. Sen çalmadın.
Adam çaldığında aynı ses çıktı.
Adam çaldı. Sen çalamazsan. Sen çalamazsan.
Sen oynamıyorsan oynamıyorsan.
Sen oynamıyorsan sen.
<laughs> Kulaklık fenalaştı. Neden kulaklık takıyoruz her oyunda? Çünkü kaplumbağa da.
Lan ben neden tekim?
Lan ben neden tekim?
Aga ben bu oyunu oynamıştım yalnız daha önce. Bunun oyunu var. Onu oynadım.
<clears throat> Ben bir yeri temizliyorum.
Aga çık çık videoyu da kapat beraber girelim.
<laughs>
Ya da yok yok oyna oyna. Oyna oyna. Sen şey yap. Sen öyle oyna. İlk defa
İki kişilik yok mu lan?
boş ver boş ver oyna oyna hadi video çıksın.
Oğlum ben neden böyle hizmetçi gibi topluyorum her şeyi ya?
Ben de yapıyorum. Ben bunun oyununu oynadım. Cidden oyunu var bunun. Gerçek.
Aynen bunun gerçek oyunu var, ben de oynamıştım.
Ha, Baldibek de vardı. Hatta Baldibek videosunu çekmişti onu.
Evet. Of. Benden de kötü hizmetçi açamıyorum.
Ben enayi gibi oradan oraya gidip bir duruyorum.
Ben şu an yerdeki... Oğlum bu ayı ne kadar çok biriktirmiş lan hayvan.
Bak
Bu ne?
ne?
Düz durdurmuş bir de şişeyi.
Ne oluyor lan?
Son çöp. Hadi. Ya son değilmiş, iki taneymiş lan.
Biri kükrüyor bana doğru.
Aga şu an durduğun koridorun sonunda bir tane böyle duruyor ya, en sonda var. Böyle plastik kola şişesi. Onun yanında bir tane daha kola varmış.
Wow.
Evet.
Bu oyunun iki kişiliği yok değil mi?
Yok galiba. Bitirdim ben koridoru.
Ben koridoru bitiremedim.
Evet.
İki kişi çok kaldı.
Giriş tamam. Tuvalet var. Oha!
Allah
Tuvalete ne yapmış? Tuvaleti görmen lazım.
<laughs> Dur geçeceğim ben oraya birazdan.
Tuvalet koridorun direkt koridoru geçtin ya, hemen önünde koridor, yani girişin. Şu an önünde kalan kapıdan girdiğin anda en önündeki kapı.
Ya ben buradan çıkamaz mıyım ya? Bu ayı ne yapmış her tarafına? Lan ben bile
Korda var ya, bak koridorda var ya, şey Ali Usta mega dürüm yemiş yani, öyle düşün.
<laughs> harbi.
Ay pardon, koridorda diyorum, tuvalette bir girsen var ya görürsün. O tuvaletin etrafını falan.
Koridoru bitirdim.
Yuh ya. Abi bu ne?
Bakayım bir. Lan bu ne?
Adam Ali Usta mega dürüm yemiş, ben ne diyorum bak. Ben şu an şeye geçtim.
Allah'ım.
İsmini unuttum ya. En pis olan yer burası.
Oğlum bu ne? En pis olan yer burası asıl oğlum. Oğlum bu Gomez bu kadar yapmaz kakayı.
<laughs> Gomez bu kadar yaptı.
Oğlum.
Bizim videolar izleniyor mu acaba?
En izlenmiyor galiba. Neyse.
Adamlar gördükleri anda çıkıyordur ha.
Bence de. Bitti mi? Ha. Tuvalet bitti. Kapı kilitli.
Tabii tabii.
Çok güzel. Şu an oturma odasını temizliyorum.
Ben de oturma odasını temizliyorum.
Hayır, tıklama sesi geliyor. Sana geldi mi?
Ne sesi?
Tıklama.
Ha, ilk başlarda falan bazen geliyor.
Evet. Benim mutfak bitmemiş lan. Mutfakta daha ne var ki? Oğlum bir şey kalmadı mutfakta. Neresin? Ha.
İnsan kanı varmış bir de.
Ha, bir tane kalmış. Aa, ne bakıyorsun lan? Evet. Mutfak bitti. Şimdi oturma odasını temizleyeyim. Ben çöp direkt mutfaktaydı ya. Ben mutfağı temizledim.
Ben enayi gibi oturma odasını temizliyorum. Oğlum şu lanet tıklama sesi nereden geliyor?
Abi kork bence bir şey söyleyeyim mi? Ben korkmuyorum artık böyle şeylerden.
Ben korkuyorum. Ben çünkü senin kadar profesyonel değilim.
Oturma odası da bitti. Lan ne yapıyorsun oğlum ya?
Oğlum ben şu an sen varsın diye korkuyorum.
Ben varım diye mi korkuyorsun?
Korkmuyorum.
Ha. Aga şey mutfakla oturma odası bitince mutfakta bir tane kapı var ya, oradan girince jumpscare yiyorsun, dikkat et.
Tamam.
Ama korkunç değil ya. Ben şu an var ya, ben şu an o profil fotoğrafını yap.
Yedin mi sen? Ananı...
Ha?
Oğlum kapı tıklıyor ya. Ben...
Aga ben o Discord'daki profil fotoğrafını yaptıktan sonra artık hiçbir şey bana şey yapamaz.
<laughs>
Var ya şu an rage modu açtım. Hiçbir şey beni korkutamaz.
Kerem arkadan Big Chill'in kaç da korkmayalım be.
Linçlik
Açsana. Bağırma sesleri geldi.
Bir saniye.
Şizofren olacağım Kerem, aç lütfen. Kerem aç. Ah. Sesi fulle.
中国，现在我有冰淇淋，喜欢冰淇淋。
Oh, ne bakıyorsun lan? Allah Allah.
速度与激情9，冰淇淋。
Tamam mı?
早上好，中国，现在我有冰淇淋，我喜欢冰淇淋。
Şey dönmeye al. Full at dinleyelim.
速度与激情9，冰淇淋。
Tamam. Linçlik. Aa, yürüme sesleri geliyor.
Benim adım ya.
Ha.
Yodur yodur. Gezerim.
Sen cam o şey mutfaktaki şeyden girdiğinde.
Bana birisi baktı az önce.
Ha, onu ben de gördüm. Korkmadım ya. O korkunç değil ya bence. O bak onu yapamamışlar bence.
Çıkıyorum.
Oğlum ben şu an var ya çok şeyim ha. Onu gördüm ya. O Discord'daki fotoğrafı yaptım ya. Şu an cidden o kadarım.
Ben bakmadım. O odadan gelince bakmıyorum.
Aa, mutfakta, koridorda hepsi bitti şu an. Ofise gidiyorum.
Anam.
Kapı kilitli. Anahtar buradaymış.
Bu ne biçim jumpscare lan?
Ofise bak.
Ben bile korkmadım.
Şey, o kapıdan girdiğinde mutfaktaki.
Evet.
Bunu yapamamışlar.
Allah kahretsin, bizi hizmetçi yaptılar Kerem.
Açtım. Oo, ofise bak. Oh my godness.
Benim adım Yade, Yade, Yade. Gezerim hep korku oyunlarıyla.
Abi ofis var ya. Lan ne diyorsun ya?
Başka jumpscare var mı Kerem? Ona göre hazırlıklı olmam lazım.
Var, ofise girdiğinde böyle şey çöpleri atarken bir anda böyle dınk ediyor. Ondan sonra Allah, sonra önden bir şey geçiyor böyle. Şey.
Oğlum birisi şu an
Lan ne bakıyorsun tipsiz ya.
acılı acılı kaka yapıyor herhalde.
Gördüm ki. Lan ışından da gördüm ki enayi. Oyunu doğru düzgün yapamamışlar.
Gerçek oyunu daha korkunç.
Kapının Evet. Ben gerçek oyunda altıma ediyordum ha.
Ben gerçek oyunda gözüm kapalı oynuyorum.
Ofis bitti. Ofis bittiğine göre.
Oğlum kola niye kesik kesik ya, Allah Allah.
Evet.
Ne biçim yapmışlar oyunu. Hadi Gökalp, sen korkmazsan korkarsın. Korkuyorum. Bir anda Bing Chilling jumpscare gelirse sadece ondan korkabiliriz. Tık tıklama lan. Allah Allah. Canavar herhalde otizmli midir nedir? Tık tıklayıp tıklayıp duruyor ya. Sinir oldum. Ofise giriyorum. Gözüm kapalı giriyorum.
Ofis değil. O yandaki şey değil.
Nerede?
Nasıl diyeyim? Agam şey banyo vardı ya, banyonun hemen yanında. Sağ tarafında kalıyor.
Banyo değil, Ali çiğ köfteci.
Orada işte bir tane jumpscare var. Ama o hiç korkunç değil. Bak cidden korkunç değil o. Abi ben ofisi şimdi temizledim. Şimdi ne yapacağım? Oda anahtarı almışım.
Oyundan.
Ben farkında değilim. Bu oda değil. Şimdi o şey odayım.
Ben gözüm kapalı topluyorum çöpleri.
Sonra ding dong gibi bir ses gelecek böyle. Ondan sonra o önüne bakacağım, orada bir şey olacak. Korkunç değil.
Yani kapı çalma sesime.
Yok, şeye girdim. Odaya girdim adamın da.
Kerem birlikte oynasaydık keşke.
Keşke. Harbi lan. Ben hiç korkmazdım yani.
Daha eğlenceli olurdu.
Ulan bilgisayarı temizledim. Adam ayin yapmış. Ne oluyor ya? Ya bir sus be. Radyo sesi. Saat 00 geçiyor. Çok normal. Şey. Ses bitti. Ses geldi, o yüzden korktum da bir anda şimdi.
Sen korktuysan ben altıma ederim oğlum.
Aslında
Ana geldi. Geliyor.
bir şey gelmedi oyun boyunca, bana bir şey gelmedi.
Oğlum ding dong diye ses geldi ama kimse gelmedi.
Galiba ama. Ha, ding dong diye ses geldi ya ofiste temizlerken. O bilgisayar var ya, hemen orada şey olmuştu. Adam ayin yapmış, kan man var burada. Evet, temizim. Aa, bana bir şey koştu. Hiç korkmadım ki. Evet. Bir saniye. Şöyle yukarı çıkayım.
Ben şimdi ofisi temizledim. Nereye geçeceğim Kerem Bey?
Oda anahtarı alacaksın. Ofis bitince.
Aldım.
Ofiste ilk anahtar bulduk ya, orası. Aa, önünde adam geçiyor, merhaba.
Jumpscare var mı peki giderken?
Var. Orada korktum zaten ben.
Gitmiyorum.
Evet, ben gidiyorum ama büyük ihtimalle gidemeyeceğim. Şu an kapıdan çıktım. Oyunu bitirdim.
Oğlum
Evet. Bir şey var. <laughs>
o ne lan?
Oo, aga. Oyunu bitirdim mi?
Oldu.
Çok dikkat et. En sonunda bir jumpscare var ya. Ya korkmadım da sen korkarsın bence cidden.
Ben bir tane sesten, yağmur sesinden korkuyorum oğlum.
Birazdan böyle ben bir onda bir an korktum.
Nerede oğlum ama? Nereye sokacağım anahtarı?
Bekle. Anahtarı aga, ilk anahtarı aldık ya. Orada bir tane kapı vardı. Hani şeyin anahtarını aldın ya sen. Oradan. Ofis anahtarını aldın ya.
Evet.
Mutfak kapısından girince orası işte. Oradaki kapı.
Allah'ın kel canavarı.
Oradaki kapıdan gireceğim.
Senin o kel kafana şaplığa yapıştırırım bak. Sinir etme adamı.
Happy Universe. Ben ya bir yere girdim.
Lan bu ne?
Seni bekliyordum. En sonunda kapıdan çıkarken bir korkunç bir şeyler oluyor. Ona dikkat et. En son oyunu bitirdiğinde.
Gözüm kapalı koyuyorum oğlum çöpleri. Sen neyden bahsediyorsun? Biz korkmayız ondan bundan.
<laughs>
Biz korkmayız ondan bundan. Nasıl? Ananı osuruyor, osuruyor. Çok pis osuruyor. Ne oluyor lan?
O şey sesi mi geldi, radyo sesi?
Evet.
Ha işte ben onunla korkmuştum bir ara.
Osuruyor, canavar osuruyor. Arkada döndüm. Kesin kesin gidiyor.
En sona dikkat et. En son korkutucu. Ama ben korkmadım da. Sen korkarsın, cidden korkarsın bak eminim.
Saat 00.
Ben de neden korkmadım onu da bilmiyorum yani. Bala falan korkmadım.
Ben direkt pencereden neden atlamıyorum ya? Allah'ım atlayamıyorum. Ananı! Osurma artık! Küfür edeceğim hiç olmayacak. Ayıp olacak ya. Ben hayatımda bu kadar osurmadım ya. Pam pam pam. Tık tıklama lan sen de. Allah'ım. Keşke deprem olsa da şu an oyunda. Hayır, bir sürü enayi canavar gördüm ama benim kadar... Ah. Oğlum izleyenler bile korkar bu oyundan. Bu ne?
En sona mı gittin? En son.
Yo. Şimdi yatak odasını mı şey yaptım?
Gitmedin mi?
Ne yapacağım?
Yatak odasını bitirdin mi?
Evet.
Her şeyi.
Evet.
Aga orada şey var. Orayı bitirdin mi?
Lan ben şeyi bitirmemişim.
Banyoyu. Banyoyu. Banyo var, yatak odası banyosu var. Orada ayin yaptı.
Nerede? Sağda mı solda mı?
Nasıl söyleyeyim ya? Orada bir tane kil... Ya aga o ofisin içinde işte.
Jumpscare var mı?
Yok orada yok.
Bu ne lan?
Bunlar jumpscare'leri söylemiyorum.
Oynamıyorum lan.
Tamam tamam söylüyorum söylüyorum.
Lan oğlum bir git ya Allah'ın koyun kafalısı. Senden mi korkacağım? Bu küreği geçiririm kafana lan. Tipsiz.
O şey banyoyu da temizledikten sonra direkt dışarı çık. Yani ilk geldiğin yerden.
Oğlum bu adam çok tipsiz lan, bana bakıyor. Gel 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 vs gel. Hadi çıkamazsın ki oradan. Allah'ın özürlü boynuz kafalısı. Burada jumpscare var mı giderken?
Nerede? Giderken yok mu?
Var!
Orada bir yanına koşmaya başlıyorsun, oyun bitiyor.
Bitirelim.
Bitirdin mi?
Hayır. Gözüm kapalı sona gidiyorum. Kapıdan çıkarken dikkat et dedim sen.
Anlamadım dedim.
Hangi kapıdan çıkarken dikkat edeceğim?
Yok, jumpscare yok ondan sonra, pek hatırlamıyorum.
Biz korkarız ondan bundan sağlamsa. Ondan biz baba. Yürü. Oğlum. Seni dürüm niyetine yerim bak.
<laughs> O şey kapıdan çıktığındaki canavarı gördün.
Evet.
Dedim ben ondan sen korkarsın diye orada en sonunda.
Çıktım.
Tamam, oyun bitti kardeş zaten.
Adam ol. Ha, bundan korkmadım bak.
Hadi.
Bundan korkmadım.
En sondakinden korktun mu?
Yok, ondan korkmadım. Bunları yaşadıktan sonra.
<laughs> Aga benim oynadığım oyuna girsene.
<sighs> Kerem, en yakın hastane nerede?
Şey sağ yok, sen akıl hastanesine yanına gireyim ben.
Tamam. Bu videonun da sonuna geldik.
Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya.
Arkadaşlar.
Hadi videoyu bitir de benim oyuna gel.
Kerem sen adres versene. Korkunç değil dedim ya.
<laughs>
Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Bay bay.